Merhaba değerli arkadaşlar. Yeni bir AutoCAD dersiyle birlikteyiz. Bugünkü dersimde arkadaşlar sizlere neden AutoCAD'ı kullanmalıyız? İşte AutoCAD'in bize sunduğu avantajlar nelerdir? Biraz bunlardan bahsetmeye çalışacağım ve ondan sonra AutoCAD'in arayüzüyle uygulamalı eğitimlerimize başlamış olacağız. Bilgisayar destekli çizim, CAD programı, kalem, kağıt, gönye, pergel, işte T cetveli, bant vesaire çizim araç gereçlerini kullanarak yapılan çizimleri, bu tarz çizimleri çok daha kısa zamanda hassas ve hatasız gerçekleştirmek, bu çizimleri bilgisayar ortamında saklamak, istenildiğinde kağıda aktarmak amacı ile yazılan ve piyasaya sürülen bilgisayar yazılımıdır. Şimdi biz T cetveli, gönye, kağıt, bu sektörle uğraşan birçok kişi illaki bunlarla bir haşır neşir olmuştur. Bizim buradaki T cetvelimiz, gönyemiz arkadaşlar fareyle klavye. Birinci açıklamam gereken husus bu. Daha sonra arkadaşlar şimdi illaki elle çizim yaptığınız zaman kağıdın kirlenme olayı, işte hatalı çizim yaptığınız zaman silseniz bile orada kalan izin çizimi kötü göstermesi, kağıdı kirletmesi. Daha sonrasında yaptığınız çizimleri saklamanız fiziki olarak bir alan teşkil edecek. Bunları arşivlemeniz gerekecek, saklamanız gerekecek, bir yer kaplayacak. Bu gibi hususların AutoCAD'de olmaması, dijital ortamda sanal olarak saklıyorsunuz. Herhangi bir yer kaplamıyor. İşte bunları istediğiniz zaman tekrar çıkarıp kullanmak, kağıda yazdırmak, piyasaya sürmek gibi durumlar farklılık arz ediyor eskiye nazaran, elle yapılan çizimlere nazaran. AutoCAD'le yapılacak çizimlerde hiçbir sınır yoktur. Yani bir çizimi elle yapabiliyorsanız siz onu AutoCAD'de hayli hayli çok rahat yapabilirsiniz. AutoCAD çizimleri matematiksel hesaplara dayanıyor. Çizim içerisindeki bir objenin konumu ve özellikleri yazılımın o çizimin için oluşturmuş olduğu veri tabanında sayısal olarak saklanır. Ekrandaki görüntüsünü değiştirdiğiniz zaman da veri tabanı içindeki bu değerlerin hepsi tek tek hesaplanır. Görüntü değişikliği aslında bu hesaplama sonuçlarına göre gerçekleşir dedik. Yani kendi algoritması var. Dijital algoritma ona göre bize yansıtıyor. Halen bütün dünyada satılmakta ve hakim, teknik çizim konusunda hakim bir programı olmak üzere Türkçe dili de dediğimiz gibi var. Yamayla Türkçe'ye çeviriyoruz. Birçok dilde de versiyonu var. AutoCAD'le çizim yaptığımız zaman rahatlıkla daha sonra yaptığımız bir çizimi revizyona sokabiliyoruz arkadaşlar. Tasarımınızı, zihninizdeki tasarımı gerçeğe dönüştürmeden önce, uygulamaya dönüştürmeden önce malzeme israfını, zaman israfını, emek iş gücü israfını önlemek adına siz bu projeyi dijital ortamda, ekranda görebiliyorsunuz arkadaşlar. AutoCAD bunu size fazlasıyla sunuyor. İstediğiniz ölçekte ister büyütme ölçeği kullanın, isterseniz küçültme ölçeği kullanın. Bir saat teknik çizimi yaptığımızı varsayalım. Bunu istediğimiz boyutlarda büyütebiliriz. İşte büyük bir park çizimi olduğunu düşün. Bu parkın çizimini küçülterek bir kağıda, bir bilgisayar ekranına sığdırabiliriz. İstediğimiz ölçüde çıktı alma şansını bize sunuyor. Küsuratlı ölçek dahi olsa çıktıyı alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu elle yapmanız mümkün değil. 1/17 ölçeği, yani bir kağıdınız var. Bu kağıda siz o resmi sığdırmak istiyorsunuz ve 1/17 ölçekte tam böyle sığıyor. Bu 1/17 ölçekte elle nasıl çizim yapacaksınız? Ama AutoCAD'de 1/17, 1/16 gibi hani olayın şeyini anlatmaya çalışıyorum, durumunu anlatmaya çalışıyorum. Bu tarz ölçekte bile çizimler yapabilirsiniz. Renk atayabilirsiniz, doku atayabilirsiniz istediğiniz gibi. Sonra bunları değiştirebilirsiniz. Elle çizimde bu tarz seçenekleriniz yok arkadaşlar. Farklı çizgi tipleri kullanabilirsiniz. Aynı elde kullandığınız gibi. Kendiniz çizgi tipi tanımlayabilirsiniz arkadaşlar. Tarama tipi tanımlayabilirsiniz. Farklı desenlerde taramalar gerçekleştirebilirsiniz. Hiçbir sınır yok. Kendiniz farklı tarama da tanımlayabilirsiniz programa. Çizimin bir parçasını ya da tümünü yazıcıdan, 3 boyutlu yazıcıdan, normal kağıt yazıcısından ya da çiziciden çıktısını alabilirsiniz. Nesnelerin içerdikleri ayrıntı ve konuya göre değişik adreslere yerleştirerek istediğiniz nesne ya da nesneler grubunu ekranda görüntüleyebilirsiniz. Görüntülemek gibi klasik çizim tarzlarını daha iyi bir şekilde bilgisayar ortamına aktaran bir CAD programıdır arkadaşlar. AutoCAD avantajlarını bu şekilde sıralayabiliriz. Peki niye AutoCAD? Mimari, mekanik, elektrik projelerine ve detay çalışmalarında tartışmasız en çok kullanılan çizim programlarından olan AutoCAD, İnşaat ve inşaatla ilgili çoğu sektörün vazgeçilmezidir hepimizin bildiği gibi. AutoCAD bilen eleman şartı. İnşaat ve mimari mimarlık sektörünün teknik eleman alımlarında listenin en tepesinde yer alır. Bu saydığımız sektörlere gidin arkadaşlar. Yani AutoCAD bilmiyorsanız sizi adam yerine bile koymazlar.
AutoCAD artık bir nevi farz gibi bir şey oldu arkadaşlar. Yani bunu bilmeniz lazım. Bu sektörlerde okuduysanız, bu sektörlerde siz çalışmak istiyorsanız AutoCAD'i bileceksiniz zaten de hani onun yanında 1, 2, 3 tane daha ekstra program bilmeniz gerekecek. O yüzden AutoCAD'i temel kabul ediyoruz. AutoCAD'i zaten adamlar belki bilip bilmediğinizi sormaz bile. Sizi biliyor varsayar. Öyle bir öneme sahip. Gerek ofis ortamında olsun, gerekse saha çalışanları projelerin tasarım ve tatbik aşamalarını AutoCAD programıyla aşmakla birlikte yılların çizim programı vasfı ile çizim ölçü konularına sektörel ihtiyacı fazlasıyla karşılıyor arkadaşlar AutoCAD. Bir objeyi dedik, bir nesneyi en internasyonel anlatabilme yolu çizgidir, resimdir arkadaşlar. Bu serzenişi ben öğrencilerimde çok duyuyorum. Hocam biz ne güzel elimizle çiziyorduk, bu programa ne gerek vardı derler. Bilgisayarla çizime geçmeden önce de derler ki hocam bilgisayarla çizime geçelim. Şimdi bunaldığı zaman bu cümleleri kuruyor. Belki biz de kuruyoruz, biz de söyleniyoruzdur. Çünkü ilk başta giriş, koordinat sistemi anlatımında falan program biraz sıkıcı bir hal alır, sıkıcı bir hüviyete bürünür. O yüzden bu cümleler kurulur. Arkadaşlar biraz süreç ilerledikçe, programı öğrenmeye başladıkça diyoruz AutoCAD'in işimizi ne kadar kolaylaştırdığını göreceksiniz ki yani niye bu kadar vazgeçilmez ve şart bir program olduğunu daha iyi anlayacaksınız. Mobilya sektöründe, iç mimarlık sektöründe AutoCAD arkadaşlar. AutoCAD mobilya ve iç mekan tasarımı alanında da oldukça kullanımı yaygın bir program arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde yer alan meslek okullar, mesleki ve teknik okullarda, MESEM'lerde, meslek ve teknik Anadolu liselerinde uzunca bir süredir eğitim programlarında yerini aldı. Yıllardan beri var, bu okutuluyor. Ve gün geçtikçe de artık çok daha yaygın bir hale gelmeye başladı. Nasıl özel sektörde bu programın kullanıldığını bilip bilmemek büyük önem arz ediyorsa artık devlet memurluğunda da arkadaşlar bunun önemi gün geçtikçe fazlasıyla anlaşılmakta. Son yıllarda hızla büyüyen bir sektör olan mobilya sektörü, bu programın kullanılması özellikle ortaya çıkan ürünlerin görsel olarak daha geniş bir yelpazeye sahip olmasına olanak sağlıyor. Ayrıca bu ürünlerin teknik çizimlerinin de detaylandırılıp geliştirerek üretimlerin kolaylaşmasına yardımcı olur arkadaşlar. Biliyorsunuz mobilya içinde, iç mimarlık içinde, mimarlık içinde hani bunlar birbirine direkt ilintili, bağlantılı alanlar olduğu için peş peşe sıraladım.
Üretim yapılan sektörler basit bir işte bir masanın üretimi. Bu masanın üretiminin yapılabilmesi için çiziminin yapılması şart. Bir sandalye üretimi. Basit örnekler veriyorum. Bunun teknik çiziminin yapılması gerekir. Birleştirme, konstrüksiyon çizimlerinin yapılması gerekir. Burada en iyi avantajı sağlayan programlardan biri de AutoCAD. Dediğim gibi müfredatta da yer aldığı için yıllardan beri bu artık yerleşik bir hal aldı. İkinci program, üçüncü program öğrenme yollarına gitmeye başladı öğrenciler. Mobilya sektöründeki dediğimiz gibi önemi gün geçtikçe de fazlasıyla artmakta. AutoCAD'in faydaları çizimlerde daha kolay ve hızlı değişiklik yapmayı ve daha kaliteli çizimler yapabilmeyi sağlıyor. Tasarım hassasiyetinizi artırıyor. Yani milimetrelik değil de yani milimetre onda bir hassasiyette bile çizim yapabiliyorsunuz. Elle bunu yapmanız imkansız zaten. Çeşitli ölçeklerde hızlı çizim imkanı sağlar. Ölçek olayına anlık, çok hızlı bir şekilde, çok farklı bir şekilde müdahale etme şansınız var. Çizimi gerçek ölçülerinde çizdiğiniz zaman bunun büyütmesini de küçültmesini de her türlüsünü çok rahatlıkla ve çok hızlı yapmanız lazım. Ama elle çizim yapsanız nasıl olacak? İşte 1/10 lazımsa bir tane 1/10 çizeceksiniz. 1 bölü işte 2/1 lazımsa büyütme ölçeği işte ver tutacaksınız, bir de 2/1 çizeceksiniz. 1/20 lazımsa bir de 1/20 çizeceksiniz. Bunlara hiç gerek yok. AutoCAD'de bir şey çizersiniz bir kez. Onun çıktısını alırken, paftaya dönüştürürken eskize, skeçe neyse işte ne diyorsanız orada bir tuşla, bir ayarlamayla bu çıktıyı çok rahatlıkla alabilirsiniz. Tasarımın ve analizin bütünleşmesini sağlar. Çok arada zaman farkı oluşmaz. Daha çok tasarım seçeneğini deneyebilme imkanı tanır. Herhangi bir malzeme israfınız yok. Yani farklı farklı tasarımlar yapıp bunu görsel olarak sunup daha sonra uygulamaya geçebilirsiniz. Montajları denemek için daha gelişmiş yöntemler yapılabilir. Tasarlanan ürünü görsel olarak daha iyi algılama imkanı sağlar. 3 boyut devreye giriyor, render devreye giriyor burada. Tasarladığınız bir ürünü uygulamaya geçmeden, üretmeye geçmeden önce o görmek var ya, o haz birçok şeye bedel oluyor ve malzeme israfının da önüne geçiyor arkadaşlar. Geometrik özelliklerin daha kolay hesabı yapılabilir. Alan hesaplamaları vesaire çok kolay yapılabilir. Hassasiyetle yapılabilir. Standart parça üretiminde standardı yakalama konusunda fazlasıyla destek ve yardım sağlar AutoCAD arkadaşlar. Kağıt kullanmanın yarattığı biraz önce bahsettiğim olumsuzluklar var, sorunlar var. Bunlarla karşılaşma imkanı sıfır.
Daha hızlı ve doğru teklif hazırlayıp ve sunma imkanınız var. Teknik doküman kalitesini yükseltir. Müşterinin değişik isteklerini daha kolay getirme imkanı size kazandırır. Müşteri isteklerine daha hızlı cevap verebilirsiniz arkadaşlar. Bu eskiden işte iç mimarlık bürosu, mimarlık bürosu olsun fark etmez. Eski çizim tekniklerini gösteren bir resim arkadaşlar, iki tane sık sık gösteriyorum bunu öğrencilerime de. Yani şu an burada belki bir 100'e yakın insan var, 50'ye yakın insan var, her neyse. Bunların yaptığı işi, 50 kişinin yaptığı işi şu an bir bilgisayarla bir kişi, iki kişi yapabilir arkadaşlar. Yani bu şu kağıtlara bakın, şu işçilere ödenen ücreti düşündüğünüz zaman AutoCAD'in faydasını çok daha iyi bir resimle, iki resimle anlayabiliyoruz. Önceden yapılan teknik çizim uygulamaları hem zaman hem de malzeme bakımından teknik ressamları ve tasarımcıları fazlasıyla yormaktaydı. Yapılan bir hatanın düzeltilmesi veya düzenlemesi pek de mümkün olmuyordu. Fakat AutoCAD programı bilgisayar dünyasının gelişmesini çok hızlı bir şekilde teknik çizim alanında büyük bir açığı kapattı arkadaşlar. Bu sol üstteki karikatür de arkadaşlar Mimar Sinan için yapılmış yanlış hatırlamıyorsam. Seni T cetveliyle yaptım diyor. Süleymaniye demek ki AutoCAD bilsem piyasanın anasını satardım arkadaşlar. Yine elle çizim yapılan bir ofis. Yani rezillik, kepazelikten başka bir şey değil arkadaşlar kısacası. Bir dezavantajları var. Hep dezavantajından bahsettik ama bu programların, bu yazılımın sunduğu avantajların yanında oluşturduğu dezavantajlar da var. Muhtemel bilgisayar hataları, işte yanma, çökme vesaire gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz bu yazılımlarla. İşte depolama aygıtlarınız bozulabilir. Bunlar da muhtemel bilgisayar hataları olarak geçiyor. Bunlarla karşılaşabilirsiniz. Veri kaybı yaşarsınız. Kullanılacak yazılımlar pahalı. Ucuz yazılımlar değil. Bunlar yurt dışı kaynaklı olduğu için zaten döviz olarak döviz cinsinden hesaplanıp satılıyor. Ya pahalı programlar elde etmek. Hele hele güncel sürüme geçmek istiyorsanız, teknolojiyi takip edeyim, her çıkan programın yeni sürümünü alayım diyorsanız bayağı bir maliyet gerektiriyor zaten.
Personele ödeyeceğiniz ekstra ücretler var. Biliyorsun bu programları herkes bilmiyor. Bir iş yerine, bir ofise bu programı bilen insan aldığınız zaman bunun eğitimi oluyor. Buna bilgisayar vesaire, yazıcı, depolama aygıtları vesaire almanız gerekiyor. Bunlar da ekstra ücret gerektiriyor. İşte bir bilgisayar aldınız, ofise kurdunuz. Tasarım, iç mimarlık ofisiniz var diyelim ya da inşaat mühendisisiniz. 10 yıl kullandınız, belki 5 yıl. 5 yıl sonra bu bilgisayarları, bu yazıcılar, bu depolama aygıtlarını yenilemeniz gerekecek. Bunlar ekstra yine maliyet getiriyor. Teknoloji demek para demek zaten arkadaşlar. Üstün kalifiye personel ihtiyacı. Sıradan bir personel çalıştırmıyorsunuz. Hani sonuçta bu programlara hakim, bilen insanlar çalıştırıyorsunuz. Bunların da getireceği ekstra bir külfet, maliyet olacak. Ekstra CAM yazılımlarına dayalı ihtiyacın ortaya çıkardığı maliyet. Şimdi üretimde entegre olarak kullanacaksınız AutoCAD'i, tek başına yeterli olmuyor. AutoCAD'in CAD programı olduğu için CAD'in yanına bir de CAM programı eklemeniz gerekecek. Yine bu da ekstra bir maliyet getirecek size. Başına yeterli olmuyor bazen tek program. Yine CNC makinalarının pahalı olması da AutoCAD'in kullanım sahasını daraltır, azaltır. Tam belki verimli kullanamayabilirsiniz AutoCAD'i. Bu da bir dezavantajı, eksi yönü. Dediğim gibi bir de yeni sürümü takip edip, teknolojiyi takip edip sürüm, işte bilgisayarın ekran kartı, işlemcisi, RAM'i, depolama 1 terabaytlık mesela ve hard disk bundan 5 sene önce, 10 sene önce çok büyük bir alandı. Ama günümüzde şu an 1 terabayt çok da öyle büyük bir hacim alan değil arkadaşlar. İşte bunları takip ettiğim, sürekli kendimi güncel tutayım diyorsanız bunlar da ekstra maliyet getiriyor arkadaşlar. Dersi burada noktalıyorum. Bundan sonraki derslerimiz artık uygulamalı dersler olacak. Buralar sosyal medya hesaplarım. Dersten ilk haberdar olmak için, derslerimi kaçırmamak için buraları takip edip abone olursanız sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum.